Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 11R telefon var. Şöyle. Buna HyperOS yükledik. HyperOS'la nasıl kurulum yapılacağını göstereceğim size. Şöyle ilerliyoruz. Telefonu Türkçe olarak seçiyoruz. İlerliyoruz. Türkiye diyoruz. İlerliyoruz. Kabul edip devam ediyoruz. Bu adımı atla diyoruz. Atla, ilerle. Wi-Fi'ye bağlamadan ilerliyoruz. Daha fazla kabul et. Atla diyoruz. İlerliyoruz. Reddediyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Evet, şu an sistem hazırlanıyor. Biraz uzun sürebiliyor. Evet, şöyle kurulum tamamlandı. Evet, 11R HyperOS'la kurulumunu yaptık. Şöyle HyperOS gelmiş. Evet, telefon şöyle olmuş.